Merhaba Sen İşini Bilirsin'in değerli izleyicileri, Ağrı Doğubayazıt'tan sesleniyoruz sizlere. Eminsa Teknoloji ürünlerindeyiz. Yanımda Saim Bey var. Nasılsınız Saim Bey?
Teşekkürler efendim. Sizler de iyisiniz.
Bizler de çok iyiyiz. Sağ olun. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Saim Kelebek, yaklaşık 21-22 yıldır bu teknoloji işiyle meşgulüm.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda çok iş değiştirdiğim de oldu ama en son şu anki meşguliyetim Arçelik bayiliğidir.
Hı hı. Hı hı. Kaç senedir bu sektördesiniz? Arçelik bayisi olarak kaç senedir hizmet veriyorsunuz?
Yaklaşık 3 yıl olmak üzere.
Hı hı.
Gayet de memnunum. Yani Arçelik'e daha önem veriyorum.
Hı hı.
Ciddi anlamda bir müşteri potansiyeli var. Diğer markalara nazaran biraz daha Türkiye geneline baktığın zaman ciddi anlamda bir pazar payı var.
Hı hı.
Doğubayazıt için de bu daha önce düşük seviyelerdeydik.
Hı hı.
%30'larda diyebilirim ama şu an 2,5-3 yıl içerisinde bu çıtayı ciddi anlamda yükselttim diyebilirim.
Çok güzel, çok güzel.
Şu an pazar payının %50'sini diyebiliriz.
Hı hı.
Şu an Doğubayazıt'ta ciddi anlamda bu Arçelik'e bir güven var.
Hı hı.
Aynı zamanda servis ağı, Arçelik'in müşteri hizmetleri, satış sonrası bizi diğer markalara ayıran en büyük özelliğimiz budur.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Hizmet ve faaliyetlerinizden bahsedebilir misiniz?
Yani hizmetimiz sadece Arçelik yoğunluğu üzerinde gidiyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda bölgede yıllardan beri yaptığım bir toptan telefon işim de var.
Hı hı.
Ardahan, Ağrı, Kars ve ilçeleri olmak üzere yaklaşık 350 bayiye hitap edebileceğimiz bir iş potansiyelimiz var.
Hı hı. Çok güzel.
Daha önce sıcak satış yapardım.
Hı hı.
Sonralarda işte bu hastalığın gelişiyle beraberinde daha çok Sıcak satışı durdurduk. Kargo yoluyla öyle hizmet vermeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki kaç kişilik uzman kadroya sahipsiniz?
Şu an 8 kişi bir kadromuz var ama daha önce daha kalabalıktık.
Hı hı.
Bu hastalıkla beraberinde herkesin işinde olduğu gibi bizde de biraz bir daralmaya gittik.
Hı hı.
Gerek toptan satışta olsun, parakende üzeri olsun. Mağazamızda daha önce bir 4 tane çalışanımız vardı.
Hı hı.
Hastalıkla beraberinde bunu 3 kişiye indirdik. Yaklaşık ayda 6-7 gün kapalı kalıyoruz.
Hı hı.
Ciddi anlamda bir sıkıntılar var ama yine de şükürler olsun işin üstesinde geliyoruz.
Çok güzel.
Esnaf olarak ne kadar da sıkıntılı olsak ama yine de markamızın bize vermiş olduğu o güvenden, müşteri memnuniyeti ciddi anlamda bizi biraz daha ön plana çıkartıyor.
Hı hı. Hı hı.
Memnunuz. Yıllardan beri bu sektördeyim.
Hı hı.
Dediğim gibi yani son yaklaşık 3 yıldır da bu Arçelik'le beraberinde
Hı hı.
daha da iyiyiz. Daha iyi olmaya çalışacağız.
Hı hı. Peki ürünlerinizden bahsedebilir misiniz? Hangi ürünlerinizde daha fazla satış yapıyorsunuz? Dönem dönem değişiyor mu?
Dönem dönem değişiyor.
Hı hı.
Örneğin mesela kışın kurutma alanında ciddi anlamda bir satış yakalıyoruz.
Hı hı.
Yani soğuk memleket, kış olunca da biraz daha kurutmaya yönelik ciddi anlamda bir satış gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Diğer rakiplerimize göre fiyatlarımızın uygun olması bizi biraz daha tercih ediliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda mesela yaz aylarında derin dondurucu üzerinde ciddi anlamda satış yapıyoruz. Dediğim gibi yani Arçelik köklü bir firma.
Hı hı.
Bir 70-80 yıllık bir geçmişi var. Satış sonrası hizmete çok önem verir.
Hı hı.
Bizi ön plana çıkartan asıl budur.
Hı hı.
Güvendir, müşterinin güvenidir, verilen hizmettir. Yaz aylarında düğün sezonları başlar.
Hı hı.
Bununla beraber cehiz paketleri oluşturuyoruz. Kampanyalar oluyor.
Hı hı.
Biraz daha fiyat avantajı oluyor. O şekilde de daha çok tercih ediliyoruz.
Yani Arçelik'in kalitesi bilinen bir marka.
Hı hı.
Bununla beraberinde dediğim gibi yani pazar payımız ciddi anlamda yüksek.
Hı hı.
Mağazamızın açılışıyla beraberinde bu çıtayı biraz daha yükselttik diyebilirim. İlerleyen zamanlarda nüfusun yoğunluğunda nereden bakarsanız bir 100 bine yakın bir ilçenin nüfusu var köylerle beraberinde. İkinci bir şubemizi açabiliriz.
Hı hı.
Şu an bir mağaza, bir yer arayışındayız. İyi bir yer bulabilirsek ikinci bir şubemizi Allah nasip ederse açmayı düşünüyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Kendimize bir hedefler koymuşuz.
Hı hı.
İnşallah bu hedefler doğrultusunda iyi ilerleyebiliyorsak ki ne mutlu bize.
İnşallah, inşallah. Peki satış noktanızda ne gibi ürünler var? Ne gibi ürünler mevcut? Bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Yani satış noktamızda bir beyaz eşyada ne varsa bizde mevcut.
Hı hı.
Örneğin derin dondurucu, işte dolap, fırın çeşitlerimiz, klima, kurutma makineleri keza, ev aletleri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Örneğin mesela biz çok iyi süpürge makinelerimiz var.
Hı hı.
Bunun satışını ciddi anlamda yapıyoruz. Yani Arçelik ürün yelpazesi çok geniş.
Hı hı.
Çok ciddi anlamda piyasada bir yer edinmiş. Şu an her geçen gün yeni ürünler de çıkmak üzere.
Evet.
Farklı modeller, farklı çeşitler.
Hı hı.
Her geçen gün farklı bir ürün grubu stoğumuza ekliyoruz. Bu şekilde.
Çok güzel. Peki izleyicilerimiz, takipçilerimiz sizi neden tercih etmeliler?
Bizi neden tercih etmeliler? Arçelik'in vermiş olduğu bir güven var.
Hı hı.
Türkiye genelinde, sadece Doğubayazıt için demiyorum bunu. Baktığınız zaman ciddi bir memnuniyet var. Bir memnuniyet olunca da insanlar dolayısıyla tercih ediyor.
Hı hı.
Servis ağı, satış sonrası hizmet.
Çok güzel.
Bunlar çok önemli. Yani bizi bu noktaya getiren asıl neden budur.
Hı hı.
İnsanların güveni oldu mu
Hı hı.
her şeyi yapabilirsiniz diye düşünüyorum.
Çok güzel. Peki Eminsa teknolojileri olarak sizi diğer firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir?
Eminsa Teknoloji olarak Bizi diğer firmalara ayıran neden? Çok güzel bir soru. En önemlisi güven konusu.
Hı hı.
Firmamıza ciddi anlamda Arçelik ne kadar bilinen bir markaysa Doğubayazıt için de Eminsa Teknoloji ürünleri bilinen bir firma.
Hı hı.
Yıllardan beri 25 yıldır bu ilçede faaliyet göstermektedir.
Hı hı.
Tercih edilen, güven veren, satış sonrası hizmete önem veren bir firma.
Hı hı. Lokasyon olarak tam olarak izleyicilerimiz sizlere nereden ulaşabilirler? Nerede bulunuyor satış noktanız?
Satış noktamız şu an Doğubayazıt'ın meyve sebze pazarı var.
Hı
Bunun karşısındayız. Aynı zamanda PTT çaprazında düşüyoruz.
hı hı. Hı hı.
Vatandaşların, yani insanlarımızın muhakkak mağazamıza gelip bir fiyat araştırmalarını isteriz.
Hı hı.
Fiyatlarımızın çok iyi olduğunu, kaliteli olduğunu, ciddi anlamda biz bunu söylemek isteriz.
Hı hı.
Yani yeni evlilere, yeni evlenen gençlere, evlilik hayalleri kuran gençlere ciddi anlamda destek olmak istiyoruz.
Hı hı.
Muhakkak gençlerin mağazamıza gelip fiyat sormaları, bizden destek istemeleri, biz de bu konuda elimizden ne geldiyse yapabildiğimiz kadar yapma gayretini göstereceğiz.
Hı hı. Yardımcı oluyorsunuz. Çok güzel, çok teşekkürler.
Ta İstanbul'dan gelerek buraya kadar kar kış demeden bu hizmeti bizden tanıtmamıza vesile olduğunuz için TGRT ailesine çok teşekkür ediyorum. Sizlere, ekibinize çok sevindik, çok memnun kaldık. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.